Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden YouTube'dayım. Bugün sizlerle yaptığım ayakkabı alışverişini paylaşmak istedim. Aslında e, paylaşıp paylaşmamak konusunda tereddüt ettim. Ama fikir olması açısından yine de paylaşmak istedim. E, pahalı bir alışveriş oldu. Bu videoda linç edilebilirim <laughs> ya da olumsuz yorum alabilirim. Ama çok sorun değil, öyle şeyler dert etmiyorum. Hem de ihtiyacım vardı. Biliyorsunuz spor yapıyorum ve günlük yaşantımda da sürekli spor ayakkabı giydiğim için başka ayakkabı almıyorum. Onun için de spor ayakkabıya biraz yatırım yapmış oldum. Önce tek markalı ayakkabıları gösterip daha sonra e, Nike'dan devam edeceğim. Nike e, marka. Bu arada sponsor falan değil, zaten sponsor kimse olmuyor yani şu an. Ya bunu şey olarak algılamayın. Sponsor videosu ya da linç videosu gibi düşünmeyin. Fikir olsun diye. En azından aldığınıza değip değmeyeceği açısından fiyat performans olarak aklınıza fikir olması açısından çekiyorum. Yanlış anlaşılmak istemiyorum bu videoda. Çok netim. Hiç olumsuz yorumları da umursamıyorum açıkçası. Ne yazarsanız yazın, sallayabilirsiniz. Neyse geçtim. E, ayakkabıları e, deneyip e, videolarını araya koymayı düşünüyorum. Eğer bunu başarabildiysem yanlarında modelleri ve fiyatlarını detaylı olarak yazmış olacağım. Sizler için de aşağıya açıklamalar kısmına ayakkabıların linklerini ekleyeceğim. E, e, tek markalardan başlayacağım. En son zaten en çok Nike'dan almışım. Nike'da devam edeceğim. Günlük ve antrenman ayakkabısı olarak söyleyeceğim. Şimdi e, öncelikle Puma'dan aldım. Ben e, bir de şöyle söyleyeyim. Genellikle ayakkabılarımı Nike'dan alırım. E, çünkü Nike marka ayakkabılar e, konforlu ve açıkçası benim ayak e, yapımla daha uyumlu oluyor. Çok rahat edemiyorum başka marka ayakkabılarda. Genellikle spor ayakkabı alacaksam Nike'dan tercih ederim. Bunlar da model olsun ve değişiklik olsun diye tercih ettiğim ayakkabılar. Şimdi öncelikle Puma ile başlıyorum. Puma'dan e, spor takım, eşofman vesaire kullandım ama hiç ayakkabı almamıştım daha önce. İlk kez bir ayakkabı aldım. Bu tabanlarını çok seviyorum. Ayakkabı hafif bir ayakkabı. Ayağınıza varlığını yokluğunu hissetmezsiniz. Çok rahat ve bez bir ayakkabı. Onun için günlük kullanıma daha uygun bir ayakkabı. Yürüyüşlerde de tercih edebilirsiniz ama bence günlük kot, e, tişört kombinleri için daha ideal bir ayakkabı. Çok yürüyüş e, ayakkabısı olarak da düşünmüyorum. Ben yürüyüş ayakkabısı benim için file e, ya da daha böyle e, tabanı daha konforlu olması gerekiyor. Onu da göstereceğim. Fiyatını eder mi? Eder ama e, yani bir ayakkabı alayım o da bu olsun mu? Bence hayır. Bunu aldım.
Daha sonra e, bu, bu arada e, bir iki tanesini ablama vereceğim bu ayakkabıların. E, o kullanacak. Çünkü e, şey e, benim tarzım değil pek. Bu da e, ilk kez bu arada Tommy Hilfiger markasının bir sneaker'ı. E, hiç kullanmadım Tommy Hilfiger ayakkabıları. Ben açıkçası e, çizmelerini beğeniyorum Tommy ayakkabıların. E, bu ayakkabı bence ağır bir ayakkabı. Yani ayağınıza varlığını hissediyorsunuz. Öyle çok konforlu bir ayakkabı olduğunu düşünmüyorum. Zaten sneakerlar, Air Zoom'lar ya da filan antrenman ayakkabıları kadar e, konforlu olmuyor. Parlak bir ayakkabı. Açıkçası günlük hayatta zaten benim, benim tarzım değil, tercih etmem. Ben daha böyle normal tek renk ayakkabı seviyorum. Ve ben ayakkabıda genellikle koyu ya da zıt renkler severim. Bu sefer ilk kez beyaz ayakkabı almış oldum. Kendim için bir şey değişiklik olsun diye. Tommy Hilfiger ayakkabılar. Bunlar bence çok uygun fiyatlı ayakkabılar değil. altı yüz yedi yüz lira segmentine ilerleyen ayakkabılar. Açıkçası altı yüz yedi yüz liraya, yani günlük kullanım için eğer seviyorsanız bu modeller sizi tatmin ediyorsa alabilirsiniz. Asla kalitesi çok güzel, yüksek bir model bir ayakkabı. E, günlük kullanımda çeşit olsun diye giyilebilecek bir ayakkabı. E, şu, şu kısımlarında e, marka amblemi var. Yani bağcıkları vesaire gayet kaliteli. Özellikle şu giyim kısmı, yani şu bilek kısmı bence güzel ve rahat. E, dediğim gibi günlük e, yine kot altına ya da işte günlük hayatınızda giyebileceğiniz ayakkabılar. Antrenman ayakkabısı ya da yürüyüş ayakkabısı değil. En azından benim için öyle. Diğer ayakkabılarda antrenman için aldım asıl bunları. Bunlar bir ay oldu. Bunu bu gruptan daha önce almıştım bu ayakkabılardan. E, bence Nike'ın e, Air Max'lerinden sonra en rahat ayakkabıları olabilir. Air Zoom modeli, Pegasus modeli bendeki. Bunun siyah modeli sanki biraz daha sivri gidiyor. Ama e, çok ideal olduğunu düşünüyorum. En azından antrenman ve yürüyüş için. E, bu ayakkabıyı ayağıma giydiğim zaman hiç hafif ve e, çok konforlu hissettiriyor. Yani ayağınızda gerçekten bir ayakkabının varlığını hissetmiyorsunuz. O kadar rahat. E, ve hafifliği uzun süre yürüyüş yapıyorsanız ya da uzun süre antrenman yapıyorsanız gerçekten bunu, bu konfora ihtiyacınız oluyor. E, antrenmanda genellikle file ayakkabı olması zaten tavsiye edilen. E, onun için e, filesi çok çabuk deforme olan ya da e, yırtılabilecek ayakkabıları çok tercih etmemeye çalışıyorum. Bunun filesi gayet kaliteli. E, giydiğim için söylüyorum. E, öyle çok çabuk deforme olabilecek ya da yıpranacak bir ayakkabı değil. E, yapısı ve dokusu itibariyle de, e, taban yapısı itibariyle de bence tercih edilebilecek, günlük hayatınızda da rahatlıkla tercih edebileceğiniz konforlu bir ayakkabı. Uzun sürede ayakta kalıyorsanız da bu modeli tercih edebilirsiniz. Beni gerçekten e, fazlasıyla memnun etti bu model.
Nike'ın e, beyaz ayakkabıları, bu sport modeli. E, modellerin adını yanlarda, sağlarda, sollarda bir yerde yazacağım ve aşağıya sizin için link bırakacağım. Bu ayakkabılar e, gerçekten çok rahat. E, diğer ayakkabıları aratmayacak kadar rahat. E, şöyle söyleyeyim, e, file yapısı açıkçası çok hani böyle bazı fileler vardır, ayak parmaklarını belli eder. Hiç öyle değil. E, gayet e, filesi kalın. E, filenin arasında bir kumaş eklenmiş ve onun için parmakları çok gösterdiğini düşünmüyorum. Bazı ayakkabılar çünkü direkt parmakları gösteriyor. Bu modelini aldım. E, ipi vesaire de gayet güzel. Taban olarak bu ayakkabılar da çok antrenman için uygun ayakkabılar ve yürüyüş için. Günlük hayatınızda tercih edebilirsiniz ama beyaz ayakkabı olduğu için ben pek mesela günlük hayatımda beyaz ayakkabı tercih edemiyorum. Çünkü bana göre temizliği zor geliyor. Bir sonraki model e, yine file. Bu da yine antrenman için aldığım bir ayakkabı. Spor salonunda giymek için tercih edeceğim bir ayakkabı. Bakın bunun e, en güzel yanı bu tabanındaki esnek yapı bence e, gayet rahat. E, yine file, yani standart file ayakkabı. Modeli ve rengi gayet e, standart. Ve bunlar açıkçası file ayakkabı, şu son gösterdiğim iki ayakkabı tercihen alınabilir. Spor yapıyorsanız alabilirsiniz. Onun yerine bir tane ayakkabı alayım diyorsanız benim gösterdiğim Air Zoom'lardan ya da bir sonraki göstereceğim Air Max'ı alırsınız. Ayakkabı almazsınız. Yani iyi fiyat performans açısından değerlendirirsek bunların alternatifleri ve yeri doldurulabilecek ayakkabılar açıkçası. Ee, ama fena değil. Perf- fiyatını karşılar gene de. Uzun süre giyilebilecek ayakkabılar olduğunu düşünüyorum bu ayakkabıların. Sonra yine file bir ayakkabı. Bunu daha çok günlük kullanım için, e, antrenmanda da güzel, e, rahat tabanı. Şöyle göstereyim. Tabanları rahat bir ayakkabı. Zaten bunlar e, koşu ayakkabısı olarak da geçiyor. Konforlu ayakkabı. Bunlar da beden kesinlikle kendi tam numaranızı alın. Kalıp hiç oynamıyor çünkü. Standart, siyah, herkesin Air Zoom'lardan sonra benim en favori e, ayakkabım Air Max. E, ben Air Max'i e, özellikle önceki senelerde de çok kullandım. Bu modeli Air Max'in. E, bu modeli illa görmüşsünüzdür ya da denk gelmişsinizdir bir yerlerde. E, günlük e, hayatta ya da e, yaptığım kombinlerde bence her şeye giden bir ayakkabı. Yüksek ayakkabılar ve model ve renk olarak da ben çok beğeniyorum. Bunları çok severek aldım. E, bence gerçekten böyle görüntü olarak ve fiyat performans açısından da değerlendirirsek bu ayakkabılar kesinlikle e, fiyatın ederi ayakkabılar. Çok da severek giydim. E, yap, e, yapı olarak şu kısımları açıkçası biraz kalıp olarak bence yarım numara daha büyük almanız gerektiriyor. Yani mesela otuz sekiz giyiyorsanız otuz sekiz buçuk ama görsel olarak ve e, konfor olarak da hafif ayak, mesela şöyle söyleyeyim, yüksekliğine ve yapısına göre ayakkabılar gayet hafif ayakkabılar. E, Nike ayakkabılarda bence genel durum bu. E, e, yapılan ayakkabılar e, biraz daha antrenmana göre ya profesyonel olarak çalışıldığı için ayakkabılarda hafif, yapılı ve e, görsel ayakkabılar yapıyor Nike. Fiyat olarak açıkçası son senelerde bence Nike'ın fiyatları biraz üst segmentlerde. Ama e, fiyat ve e, kullanım açısından ve ne kadar giydiğiniz açısından bakarsak da bence e, fiyatın ederi ayakkabılar. Yine bu modelleri çok severek e, aldım. En son e, en son da sneaker serisi. Sneakerları açıkçası şöyle söyleyeyim, beni tanıyanlar bilir. Kışın e, çizme, bot ya da işte vesaire giyinmem. Daha yeni yeni e, çizme ve bot giyinmeye başladım. Onun öncesinde hep spor ayakkabılarla geçirdim. Kışı bile spor ayakkabılarla geçiren biriyim. Çünkü e, çok e, konforlu gelmiyor bana o işte ağır ağır botlar. Bir mesela Harley bot aldım. Gerçekten yani botumu kaldırıyorum, bot mu beni kaldırıyor belli değil. iki kilo kadar bir bot yani. Hiç de konforlu değil zaten, yarım yamalak yürüyebiliyorum. Kendimi zor taşıyorum. Bir de botu taşımak zorunda kalıyorum gibi, neyse. Bu da gereksiz bir bilgiydi. E, kışın ben genellikle bu bilekten olan sneakerlarla geçirmeyi seviyorum. E, kombinlerimi de ona göre yapıyorum. Bu bilekten sneakerların e, açıkçası uzun yıllardır, yaklaşık yedi sekiz senedir Nike'dan e, bilekten sneaker kesinlikle kullanıyorum ve uzun süre kullanıyorum. İlk kez beyazını aldım bu sneakerların. Bu sneakerlar bence tam böyle kışlık ideal e, kombin ayakkabısı. İlk kez bir farklılık yarattım. Sneaker'ın beyazını alarak yarattım ama ilk kez kısa e, sneaker aldım.
Şöyle göstereyim. İlk kez kısa modelini aldım. Hiç e, bu modelini kullanmamıştım Nike'dan. Hep bilekten ve uzun olanlarını kullanmıştım. E, bunu da e, giyindim. İki kere giyindim. Bu gerçekten çok rahatmış. Dikişli olması ve deri olmasından dolayı e, günlük kullanımda zaten bunlarla antrenman vesaire mümkün değil ama günlük olarak e, yürüyüş, e, yürüdüğünüzde vesaire rahatsız eden ayakkabılar değil. Bunlar da çok ağır ayakkabılar değil. E, yine hafif ayakkabılar ve bence bunlar gerçekten e, dolabınızda olması gereken ve tercih edebileceğiniz ayakkabılar. Görsel olarak ve e, konfor olarak sizi tatmin edebilecek ayakkabılar. İlk kez dediğim gibi siyahını aldım. Bundan da çok memnun kaldım. Bunların fiyat segmentleri de işte dört yüz beş yüz segmentinde gidiyor. E, benim ayakkabı alışverişim bu kadardı. E, on tane ayakkabı gösterdim size. E, üç tanesi farklı marka, kalan yedi tanesi işte Nike marka. E, açıkçası yine söylüyorum, ön yargılı olmanızı istediğim bir video değildi. Sonuçta ben bunları uzun süreler giydiğim için ve genel anlamda sürekli günlük hayatımda spor ayakkabı giydiğim için bulunmasını istedim ve açıkçası fır-, e, bir fırsatı denk gelmişken almak istedim. Zaten fikir sahibi oldum ya da önceden kullandığım ayakkabıların modellerini değiştirerek aldım. E, bir ayakkabıya para veriyorsanız, e, e, karşılığını almak istersiniz ve ederi etsin istersiniz. E, onun için size fikir olsun diye paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bundan sonra daha düzenli video atmak istiyorum. En azından vaktim oldukça. Çünkü, e, sürekli işte antrenmana gidiyorum ya da günlük hayatımda koşturmalarım var kendi içimde. Onun için çok aktif olamadığım dönem. Ama Instagram hesabımda kesinlikle çok daha aktifim. Günlük işte antrenmanlarımı paylaşıyorum. Bazen yedi, yediğimi içtiğimi paylaşıyorum. Bazen kullandığım vitamini paylaşıyorum. Ya da işte yaptığım sporu paylaşıyorum. Instagram hesabımı buraya yazıyorum. Şu açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuralarda bir yerde, şuralarda.
Önce elim görünüyor mu? Yemin et, çok kullanıyorum elimi. Sabahtan beri görüyor elim. Ne bileyim ya, fark etmez. Saçmalama. Yok herhalde, neyse. O zaman çok kötü. Ben sürekli böyle yaptım. O aynı böyle yaptı. Elim çıkıyor mu? Dört dakika yirmi saniye. Elim çıkıyor mu? Evet, onu dondur tekrar aç. Şimdi.